Hocam, hasta tansiyonunu ölçmüş, bir kez yüksek çıkmış. Kardiyolojiye gelsin mi, gelmesin mi?
Gelsin ama en az 2 kere ölçüm yapsın, ondan sonra hemen gelsin.
Dudakları morarıyormuş, kardiyolojiye gelsin mi, gelmesin mi?
Hemen gelsin. Dudak morarması, efor dispnesi dediğimiz nefes darlığıyla çabuk yorulmayla ilişkiliyse çok önemli. Bence hemen gelsin.
Yürürken göğüs ağrısı oluyormuş, gelsin mi, gelmesin mi?
Hemen gelsin, hiç beklemesin hatta.
Ani konuşma bozukluğu olmuş hastada, gelsin mi, gelmesin mi?
Hemen gelsin ama sadece bize gelmesin, nörolojiye de gitsin. Çünkü bu bir beyin damar hastalığı olabilir. Hem beyin damar hastalığı hem kalp damar hastalığı birlikte olabileceğinden bana da gelsin, nörolojiye de gitsin.
Hastada baş dönmesi oluyormuş. Kardiyolojiye gelsin mi, gelmesin mi?
Gelsin çünkü baş dönmesi biraz karışık. Yani baş dönmesini incelemek lazım. Bana da kulak burun boğaz bölümüne de nöroloji bölümüne de gitmeli. Çünkü sadece baş dönmesi olmayabilir. Gelsin. Evet.
Ayaklarında şişme oluyormuş hastanın. Kardiyolojiye gelsin mi, gelmesin mi?
Gelsin, gelsin. Ayak şişliği çünkü kalp büyümesi olabilir, ilaca bağlı olabilir ya da eşlik eden bir damar hastalığı olabilir bacaklarda. Bence gelsin.